Mucitler burada sağ olsunlar. Onların emeğiyle oluyor.
TEKNOFEST kapsamında bu yıl ilk olarak Ankara'da düzenlenen Deneyap Kart Robotik yarışmasına katılan Bilim Şehitkamil, Şehitkamil Kızılelma takımı, geliştirdikleri Akıllı Karavan projesiyle 1500 proje arasında Türkiye 5.si olmayı başardılar. Şehitkamil Kızılelma takımından Ahmet Barut, Hayrunisa Polat, Yusuf Türüdü ve takım danışmanı Asım Barut elde ettikleri başarıyı paylaşmak ve sağlanan imkanlar dolayısıyla teşekkür etmek için Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'nu makamında ziyaret etti. Sohbet ortamında geçen ziyarette Şehitkamil Kızılelma takım kaptanı Ahmet Barut, yapılan yarışma ile ilgili ve gerçekleştirdikleri projeyle ilgili Başkan Fadıloğlu'na bilgi verdi. Başkan Rıdvan Fadıloğlu öğrencileri başarılarından ötürü tebrik ederek kendilerine çeşitli hediyeler takdim etti. Şehitkamil Kızılelma takımının başarısını tebrik eden Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, öncelikle hocalarımızın şahsında tüm öğrencilerimi yürekten kutluyorum. Tabii deney yap atölyeleri aslında böyle kapıdan gelip girilen bir yer değil ifadelerini kullandı.
Öncelikle hocalarımızın şahsında tüm öğrencilerimi yürekten kutluyorum. Tabii deney yap atölyeleri aslında böyle kapıdan gelinip girilen bir yer değil. Belirli bir eğitimden geçmiş çocuklarımız, sınava tabi tutularak 3 yıllık eğitim alan öğrencilerimiz var. Tabii bu 3 yıllık eğitimi alırken kendilerini üniversiteye hazırlamak adına, yönelmelerini şekillendirmek adına, mühendislik adına neler yapılabilir? Bu çalışmalar yapılıyor. Her sene yapılan Teknofest'te de sağ olsun hocalarımızın desteğiyle, projelerle burada yarışmalara giriyorlar. Bu seneki yarışmada da ilk defa yapılan bu RoboLig'de de çocuklarımıza hazırlıksız bir anda malzemeyi veriyorlar. Kırtasiye malzemelerini veriyorlar. Hayal dünyanızda bunu geliştirin, ondan sonra da uygulamasını yapın diyorlar. Sağ olsun yavrularımız da bu konuda ekip olarak hemen kafa kafaya veriyorlar. Böyle bir akıllı karavan oluşturuyorlar. Bu karavanı yaparken de tabii depremden de etkilenen bir şehir olarak çocuklarımız güvenli bir ortamda yaşayabilecek, sensörlerle buradaki yaşam kalitesini artırabilecek neler yapabilirizin hayata geçirmişler. Yaklaşık bildiğim kadarıyla 1500'e yakın bir proje vardı bu konuda RoboLig'de. Bunun içerisinde 5. oldular. Gerçekten tebrik ediyorum. Tabii bu bize yetiyor mu? Yetmiyor. Bizim amacımız burada nitelik ön plana çıksın istiyoruz. Yani birinci olmak değil, bizim gönlümüzde onlar zaten birinci. Ama bundan sonra daha farklı nasıl projeler hayata geçirebiliriz? Onun istişaresi içerisindeyiz. Hocalarımız da bu konuda çocuklarımıza yol gösteriyorlar. Onlar da bu almış oldukları bilgiler ışığında her sene daha güzel projelerle bu yarışmalara katılıyorlar.
Amacımız ileride memleketleri için faydalı birer mühendis olup inşallah vatana millete faydalı bireyler olarak insanlığa faydalı projeler geliştirsinler. Bizim gönlümüzün birincisi bunlar. Yürekten kutluyorum.
Öğrencilerimize bu yıl Türkiye'de Teknofest kapsamında ilk kez yapılan ROBOLİG yarışmasına katıldık. ROBOLİG yarışmasında öğrencilerimize bir e-sınav yapıyorlar. Daha sonrasında e-sınav sonucunda öğrencilerimizi Teknofest Ankara'ya davet ettiler. Orada 2 günlük süren bir hackathon tarzında malzemeleri vererek öğrencilerimize bir performans beklediler. Bu performansları sonucunda çocuklarımız çok güzel bir akıllı karavan geliştirdiler. Ortalama 8 tane sensör kullanarak yaptıkları mobil uygulamayla karavanı kontrol eden bir sistem oluşturdular ve bu sayede Türkiye 5.si oldular. Öğrencilerimi tebrik ediyorum. Aynı zamanda desteklerinden dolayı Şehitkamil Belediyesi Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu Bey'e de özellikle teşekkürlerimi sunuyorum.
Şehit Kamil Deneyap Atölyelerinden bu yıl mezun oldum. Şehit Kamil Deneyap Atölyelerinde aldığımız eğitimler sayesinde bize Deneyap Kart hakkında yaptıkları e-sınavdan bir ikincilik derecesi alarak geçtik ve Teknofest'e çağrıldık. Teknofest alanında bize hazırlıksız bir şekilde kırtasiye malzemelerini, gerekli sensörleri ve işlemcimizi yani Deneyap kartı verdiler. Kafanızdaki projeyi uygulamaya dökün ve bize sunumunu yapın dediler. Sunum sonucunda ve prototip geliştirme sonucunda 5. kaldık. Ortam çok güzeldi, biraz zordu ancak çok şükür o süreci de atlattık.
Bilim Şehit Kamil'de Deneyap mezunu olarak katıldım Teknofest'e. İlk olarak e-sınava katıldık. E-sınavda başarı alınca Teknofest'e gittik ve Teknofest'te biz önce malzemelerle ne yapabileceğimizi düşündük ve zaten projemizde de depremi yaşadığımız için depremle alakalı bir proje yaptık. Yani güzel oldu yani.
Tebrik ediyoruz.
Deneyap Atölyesi'nde birinci sınıfa gidiyorum. Tasarım ve üretim dersleri sayesinde orada maketimizin tasarım bölümünde yer aldım. Teknofest güzel bir yer, herkesi bekleriz.